Evet çocuklar, şimdi mutfaktayız. Mutfakta bugün mutfak etkinliği yapıyoruz. Yani limonata yapıyoruz.
Ay yeah.
Limonata, evet, O Y, C vitamini deposu. Sağlıklı olmamız gerekiyor. Evdeyken de sağlığımıza dikkat etmemiz gerekiyor. Bol bol C vitamini için limonataları, limonlarımızı güzelce yıkadık. Bir de süslemek için bir tane elmamız var. Siz bunun yerine evde ne meyve varsa, portakal olur, mandalina olur, başka meyvelerde kullanabilirsiniz. Şimdi bunun için bir büyüğünüzün yanında olması lazım. Limonlarımızı ve elmamızı siz yıkıyorsunuz. Şimdi ben limonlarımı kesiyorum. Eren sıkmaya, ben bir geçireyim Eren'cim.
Tamamdır.
Şöyle sıkman kolay olsun. Evet, Eren sıkmaya başlıyor. Limonlarımın hepsini kesiyorum. Biz evde üç kişi olduğumuz için üç tane limon kullanacağım. Limonlarımın hepsini kesiyorum. Çocuklar, bıçağı kesinlikle siz kullanmıyorsunuz. Ailenizden biri kesiyor limonları.
Ya anneniz ya babanız.
Evet, ben biraz yardımcı olabilir miyim Eren'ciğim?
Şunları da ben halledeyim sonra.
Evet. Birlikte sağlıklı, evet başla. Hı. Evet, biraz sen biraz ben, tamam mı Eren'ciğim?
Tamam.
Evet, tamam.
Hı, mis gibi limon limon oldu.
Evet. Mis gibi limonata yapacağız şimdi.
Tadı da güzel.
Evet, hem sağlıklı hem de tadı çok güzel, değil mi?
Tam orta sahaya getirmeliyim.
Evet. Biraz ben sıkayım, sana kolay yerini bırakayım istersen.
Ya da
Başlangıcı biraz zor oluyor.
evet ama ben hallediyorum.
Ama sen tabii güçlü kollarınla hemen bu işi çözdün Eren'ciğim.
Yemek yediğimiz için.
Evet.
Yemekten sonra yapmalıyız.
Yemeklerimizi çok güzel yapıyoruz. Bu arada buralarda gördüğünüz haftanın günleri panomuzu biliyorsunuz çocuklar. Biz sınıfta da yapmıştık. Onu evde de yapabilirsiniz. Biz de kendi evimizde, mutfağımızda yaptık.
Al.
Haftanın günlerini. Şurada da aylarımız bulunuyor. Takvim yaptık Eren'le.
Haftanın günleri, ayları.
Evet. Şimdi bu biraz dolduğu için bunu süzgeçten döküyorum.
Anne dışarıda.
Çekirdeklerini süzsün diye. Devam etmek ister misin Eren'cim?
Ay anne. Evet tabii.
Tamam. Sen onu sıkarken ben de bu arada biraz elma keseceğim. Bardağımızı süslemek için ince bir dilim elma yapacağım. Bardağımızı süsleyecek Eren bununla.
Evet. Elmaları böyle ince dilimler halinde kestik. Bunlardan sonra yeriz. Bardaklarımı da çıkartayım bu arada, hazırlayayım. Eren onları sıkarken. Evet, üç tane bardağım. Eren'cim ona ben devam edeyim. Sen bardakların kenarlarına elmaları geçirmeyi dene istersen. İçine de atabiliriz gerçi. Vay, çok güzel yaptın, aferin.
İsteyen içine atsın.
Ama bunu da güzel sıkmışsın.
İkiye kes- kestim ama.
Olsun, istersen onu içine at. Biri farklı olsun, biri içinde olsun. Tat verir. O da.
Anne bir tane daha, bir dilim daha keser misin?
Tabii ki kesebilirim.
Anne hep
Hemen bak, burada kesilmiş var zaten öncekinden kalma. Al bakalım.
küçük bir par.
Evet, bunları süzgecimizden limonlarımın hepsini sıktık çocuklar.
Anne bu çok küçük. Bak bir deneyeyim ama. Allah.
Evet, Eren bardak süslemesini yaparken ben de limonlarımızı süzüyoruz çocuklar.
Anne bir tane, son bir tane daha ya. Bu arada son bir tane kalmadı.
Yok, kalmadı, hepsini sıktık.
Anne buna biraz kalın dilim yap çünkü olmuyor.
Şimdi limonlarımızı süzdükten sonra e, bu ortalama yarım litrelik bir kap çocuklar. Ya bir litrelik bir kap. Pardon, aşağı yukarı. Limon ekşi olduğu için şeker katıyorum. Bir, iki, üç buçuk. Üç buçuk. Şöyle bir kaşıkla üç buçuk kaşık, tatlı kaşığı da olabilir. Şeker koydum. Ve şimdi suyumu ilave ediyorum. Hop, doldurdum suyumu. Yaklaşık yedi yüz milim kadar, yani üç su bardağı kadar su koydum. Karıştırıyorum. Limonatamı o. Şekerlerin erimesi gerekiyor içinde, o yüzden karıştırıyorum. Evet Eren'cim, karıştırır mısın? Evet.
Anne bak nasıl olmuş.
Bakalım, çırpıcı gibi karıştırır mısın? Nasıl bir çırpıcısın görelim. Oo. Hmm, içeride dönen bir şeyler var. Ne oluştu içeride?
Köpek.
Hortum oluştu bir tane.
Hı hı.
Bir hortum yaptık. Karıştırdık, karıştırdık. Bakıyoruz şöyle, şekerlerimiz tamamen erimiş mi? Evet, erimişler. Hangisi senin bardağın Eren'cim? Eren'in bardağına şu olsun.
Evet.
Dolduralım limonatamızı.
Tadı nasıl ki?
Evet, ilk denemeyi Eren yapıyor. Bak bakalım nasıl olmuş.
Ben de istiyorum.
Garip.
Hmm, biraz ekşi olmuş. Şekerini biraz daha çok koyabilirsiniz çocuklar. Hoşça kalın.